Selamün aleyküm arkadaşlar. Sevgül'ün mutfağına hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugün çok doğal, şekersiz incir uyutması yapacağım arkadaşlar. Bunun için bir kilo süt, on beş tane de incir, kuru incir lazım. Benim incirlerim çok biraz küçüktü. Birkaç tane fazla attım arkadaşlar. Önce sıcak suyla incirlerimizi ıslatıyoruz. Şöyle bir on dakika yumuşasın. İncirler yumuşasıya kadar sütümüzü ocağa koyuyorum arkadaşlar. Şöyle altını açıyorum. Isına dursun sütümüz de. Arkadaşlar incirlerimiz kabarmış. Suyunu sıktım. Şimdi bu sap kısımlarını koparıp küçük küçük doğrayacağım. Sütümüz de ısındı. Bayağı bakın. Duman çıkıyor. Altını kapattım. İncirleri doğrasaya kadar biraz e, soğur o. Aynı yoğurt mayalar gibi arkadaşlar. E, sütün sıcaklığı olacak. Parmağımızı sokacağız. Şöyle içine. Elimizi yakmıyorsa incirlerimizi içine atacağız. Arkadaşlar incirlerimizi doğradım. Bu arada biraz sütümüz hafif soğudu, soğudu. Ben fazla ısıtmışım. Yine de dumanları çıkıyor arkadaşlar. Şöyle parmağınızla kontrol edin. Şöyle bakın, yakmıyor ama sıcak. Şimdi incirlerimizi içine atıyoruz. Şöyle hiç bekletmeden blenderla incirleri parçalıyoruz arkadaşlar. Şöyle püre olasıya kadar blenderla iyice parçaladım arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi hiç beklemeden yine kaselerimize dolduruyorum. Çok pratik arkadaşlar. Çok kolay. Hiç şeker kullanmadan da yapabilirsiniz.
Çok da lezzetli oluyor. Hafif bir tatlı. Kaselerimizi doldurdum arkadaşlar. bir litre sütten dört tane, bir tane de saplı çıktı. Bir de şu yarım oldu arkadaşlar. Şimdi hemen beklemeden yine tekrar üstünü örtüyorum. Bezlerle de örteceğim. Yoğurt mayalar gibi mayalayacağız. Soğuduktan sonra üstünü açacağız arkadaşlar. Şöyle iki tane sofra beziyle örttüm. Soğuyasıya kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar tatlımız soğumuştur. iki saat geçti aradan. Açıp bakalım. Şöyle. Bakın. Dolaba katılması gerekiyor arkadaşlar. Ama benim zamanım olmadığı için dolaba katamayacağım. Dolaba katmadığımız halde tatlımız bayağı donmuş bakın. Şöyle. Şöyle ben cevizle süslemek istedim arkadaşlar. Siz ne ile isterseniz onunla süsleyebilirsiniz. Şöyle. Çok güzel arkadaşlar bakın. Gerçekten çok hafif, çok çabuk olan. Ben işten geldim arkadaşlar. Hemen yaptım. Dolaba atmadan bile soğudu. Hem hafif hem pratik. Biraz da narım vardı. Nar da koyalım üstüne. Şöyle. Şöyle bakalım arkadaşlar donum nasıl olmuş. Bakın gerçekten yani dolaba katmadığım halde güzel donmuş arkadaşlar. Tutmuş yani. Dolaba katılsa, bir gün kalsa dolapta daha iyi olur tabi arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kadar seyrettiyseniz, kanalıma gelip videomu seyretti, seyrettiyseniz çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Benim için çok değerli. Abone olmayan arkadaşlarımız da abone olursa çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.